Ya Resulallah, ben 1400 sene evvel burada olsaydım, Akabe kayalıklarında, Nahir gecesinde, bayram gecesinde Ashab-ı kiram ile, Ensar-ı kiram ile beraber olsaydım, ben de elinin üzerine elimi koyar, bu şartların hepsini tereddütsüz ve şüphesiz kabul eder, sonu ne olursa olsun, dünyada başıma gelecekleri düşünmeden ben de sana tereddütsüz beyat ederdim. Ben de tereddütsüz bu şartları kabul ederdim. Bugün de Allah şahittir, Resulü şahittir. Mekan şahittir, zaman şahittir. Akabe şahittir 1400 sene evvel buradaki içtimaya. Ama Akabe şahit olacak. 1400 sene sonra burada sizin içtimanıza da, sizin ağzınızdan çıkan sözlere de, sizin duruşunuza da, niyetinize de, kavlinize de, aminlerinize de şu Akabe Mescidi şahit olacak. Arkadaşlar siz bu asrın, bugünün Ebu Ümame'si olun. Bugünün Eyüp Sultanı olun. Bugünün Sa'd bin Muaz'ı olun. Bugünün Usayd bin Hudayr'ı olun. Gelin yeniden arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 1400 sene evvel beyat eden sahabe gibi beyat edelim. Dinin garip zamanında ömrümüzün geri kalanını onun yoluna hasredelim. Onun yoluna ikram edelim. Onun yoluna serelim. Onun yoluna feda edelim. Feda edin, kaybetmezsiniz. Allah adına verdiklerinizden kaybetmezsiniz. Canınızı gerektiğinde verin, vallahi kaybetmezsiniz. Diyebilirmiyiz arkadaşlar? Ya Rabbi, Resulün sallallahu aleyhi ve selleme 1400 sene sonra gelip Ensar-ı Kiram gibi biz de beyat ediyoruz ve diyoruz ki dini mübini İslam'ı yaşama ve yaşatma noktasında, yaşama ve anlatma noktasında, yaşama ve tebliğ ve davet noktasında bu saatten sonra, bu andan sonra tabut gününe kadar kınayanların kınamasına kulak asmaksızın, tarafına bile bakmaksızın, Allah'ım sırf senin rızanı düşünerek dinimi yaşamaya ve dinimi anlatmaya, alemlerin efendisinin ensarı gibi bu vazifeleri yapmaya söz veriyorum diyebilir misiniz arkadaşlar? Söz mü arkadaşlar? Allahu Teala Hazretleri bu sözün arkasında durma kuvvetini, kudretini, gücünü, o manevi kuvveyi hepimize tabut gününe kadar ikram eylesin. Amin.